Champions koleksiyonlarının döngüsü sonunda kırılıyor mu? Selamlar. Geçen günlerde Valorant Türkiye'nin resmi sayfasında Civciv bu skin geliştirme ekibinin başında olan kişilerden bir tanesiyle bir röportaj yapmış ve burada Champions koleksiyonlarıyla alakalı acaba Vandal ve Phantom dışında farklı bir silah gelir mi diye bir soru sormuş. Bunu da Valorant Türkiye resmi bir şekilde paylaşmış oldu. Şimdi ilginç cevaplar var burada. Yani geliştirici ekip sürekli bunu tartıştığını söylüyor. İşte Vandal ve Phantom'un artık döngü halinde geldiğini söyleyebiliriz burada. Bu sene Vandal'ın sırası mesela ve geliştirici ekip bunu sürekli tartıştıkları için ve tek silah üzerinden gittikleri için, yani şu an Vandal ve atıyorum yeni bir silah gelmiyorsa ve tek silah üzerinden gidiliyorsa kimsenin Champion Stinger'ı istemeyeceğini söylüyor ve bundan dolayı böyle bir şey olursa büyük silahlarla yanında ek bir silah getirebiliriz demeye çalışıyor. İlerleyen zamanlarda bunu yapabilirlermiş. Şu an için böyle bir tartışma olduğunu söylüyor bizlere. Bu sene olur mu bilmiyorum ama tabii ki de herkesin isteyeceği bir şey var burada. Güzel bir büyük silahın yanına, Vandal, Phantom ya da operatörün yanına ek bir silah istiyoruz. Yani bu da zor bir şey değil. Ya da işte Vandal'ın yanına Stinger, Vandal Stinger kendisi öyle söylüyor. Vandal'ın yanına Sheriff ya da operatör Sheriff tarzında combo ya da bir koleksiyon tipinde getirmek gerekiyor bunu. Onlar da bunun farkında. Bu konuyla alakalı sürekli müzakere yaptıklarını dile getiriyor kendileri ve belki de seneye, belki de ondan sonraki sene içerisinde döngünün kırılabileceğini ima ediyorlar ve hani bu sene olmadı, yeniden tekrarlıyorum, birkaç sene içerisinde Vandal artı operatör, Vandal artı Sheriff, Vandal artı işte klasik tarzındaki içerikleri mutlaka Champions'ta ben göreceğimizi düşünüyorum. Güzel de bir soru olmuş aynı zamanda, Civciv'de kutlamak gerekiyor burada. Zaten Champions koleksiyonlarıyla alakalı benim görüşlerimi sürekli biliyorsunuz. Haber diye taşıdığı için sizlere yeni bir videosunu yapmak istedim burada. Sizler bu arada yeni bir koleksiyon tipinde sadece Stinger'ı mı görmek istersiniz Champions adı altında, yoksa Vandal artı Stinger mi, bu tipte bir şeyler mi görmek istersiniz? Yorumlar kısmında bunu yazmayı unutmayın. Atagame'deki çekilişimiz devam ediyor ve kampanyamız devam ediyor. Onlara da detaylardaki linklerden ulaşabilirsiniz ve her zaman olduğu gibi sağlıcakla.